Herkese iyi seyirler şimdiden. Şu görmüş olduğunuz taban kil tabakası. Şu kil tabakasını sıyıra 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 ve o şekilde böyle geliyoruz arkadaşlar. Şu an bir pan yapacağım. Görürsünüz siz de arkadaşlar. Bir kürek. Yeter. Prof gel.
Geldim abi. Hadi bakalım abi.
Dürbünlerimizi takalım, hadi bakalım.
Tabii dürbünlerini de tak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dürbünler önemli abi.
Yani.
Karıştıralım mı şöyle bir?
Bir dakika, şimdi karıştıracağım. Şimdi zamanı geldi onun.
He, tamam. Tamam o zaman işine karışmıyor. Değil mi?
Aynen.
İşime karışma desene.
Nazar değdirsin sonra.
Aynen abi. Ay. Biraz arkadaşları tutacağız ama olsun artık.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl sence çıkma ihtimali var mı abi?
Bilmeyenler Allah bilir ama ben umutluyum.
Evet. Devamlı önceden beri aldığına göre değil mi?
Tabii. Biz yıllardan beri bu işi yapıyoruz.
Evet. Sen de haklısın abi. Hadi bakalım, merakla bekliyoruz abi.
Evet. Siz bekliyorsunuz, ben daha çok meraklandım şimdi.
<laughs> Altınları kattırmayasın abi.
Onlar Recep Usta'yı bilir onlar. Kaçmaz.
Gitmezler bir yere diyor.
Kimse bir yere gidemez.
Arkadaşlar çalıştığımız yer güzel bir yer. Yani ortalama panın içerisinde şimdi bunda da göreceğiz ya. Hemen hemen aynı ayarlarda çıkıyor zaten. Her panda güzel malzeme veriyor bize. Allah bereket versin. İyi.
Ben gördüm altınları.
Gördün mü?
Ben gördüm. Şimdi size göstereceğiz arkadaşlar.
Tamam abi. Ve bana oturt bir abi.
Oturtturdum abi.
Emeklerimiz zayi olmasın.
Aynen. Ne kadar çok vurursanız o kadar daha çok dibe oturur. Evet. Kader anı geldi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım görelim abi.
Evet. Görünmeye başladı.
Maşallah. Maşallah maşallah. Görülecek abi, görülür. Rabbimin izniyle gözükür onlar.
Evet. Salladıkça geliyor.
Evet.
Kaybedelim önce bir.
Evet.
Bir çöktürme.
Taş. Kenara çekiyor mu değil mi?
Evet.
Ha, maşallah. Ha, maşallah. Tamam yeter abi ya. Ne diyorsun abi?
Abi.
Şöyle bir daha baksınlar mı? Şöyle.
Bir daha baksınlar. Şunun altında da var çünkü.
Ne oldu ya? Düzgün çekmiyor mu? Bana mı öyle geliyor? Tonuk mu geliyor? Var daha oralarda var abi ya.
Var. Böyle yapayım.
Hadi yeterli ya.
Heh. Aynen. Bir panda arkadaşlar.
Yeterli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak. Bir panda olan bu.
Bir panda çıkan altın bu. Herkese iyi seyirler. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.